Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte soru cevap yapacağım. Ama ChatGPT'den aldığım soruları cevaplayacağım. Yani YouTube kanalım için bana birkaç soru sor dedim. O da bana tam 20 tane soru sordu. O zaman videomuza geçelim. Evet, birinci sorudan başlıyorum. En sevdiğin hayvan ne? Benim en sevdiğim hayvan tavşan. Bence bundan çok bahsedecek bir şey yok. En sevdiğin renk hangisi? En sevdiğim renk pembe. Pembeyi her anlamda çok severim. Yani sevmediğim pembe var mı? Çok emin değilim. Kendini üç kelimeyle nasıl tanımlarsın? Enerjik, pozitif, biraz da hiperaktif olabilir. En çok dinlediğin müzik türün ne? Müzik türü o kadar değişik ki biraz daha enerjik müzikleri daha çok severim böyle. Hani böyle partilik. Ama öyle disco disco değil. Siz bence beni anladınız. <laughs> Asla vazgeçemeyeceğim bir alışkanlığın var mı? <clears throat> Sanırım film izlemek. Yani otursalar ve ben film bulabilirsem her filmi izleyebilirim. Ya sarıyor bence bütün filmler yani. O hani her filmin bir konusu var ya, o konuyu anlayabilmek bile bence bir dünyanın en güzel aktivitesi olabilir. Çünkü hani sevmediğim bir film olsa da ben film izlemeye bayılıyorum. Çok severim. O yüzden asla vazgeçmem, vazgeçmeyi de düşünmüyorum. Hayalindeki tatil neresi? Fransa'ya gitmeyi çok istiyorum. Disneyland'e oradaki çok istiyorum. En sevdiğin yemek ne? Benim çok zayıf olduğuma bakmayın. Ben boğa burcuyum ve çok yemek yemeyi çok severim. Çok yemek yer miyim ondan emin değilim ama çok severim yemek yemeyi. Hayır, seviyorum. Çok severim yemek yemeyi. Ama yaprak sarması olabilir. Evet. Şimdi <laughs> sabah insanı mısın, gece insanı mısın? Arkadaşlar ben şöyle tanımlayabilirim kendimi üç kelimeyle. Ben gündüz, güneş ve yaz kızıyım. Bu nokta. Yani gündüz mü, gece mi? Sabah insanı mısın, gece insanı mı? Sabah insanıyım. Seni en çok mutlu eden şey ne? Beni en çok mutlu eden şey, özellikle arkadaşlarımla vakit geçirmeyi çok seviyorum. Böyle onlarla anı biriktirmeyi çok seviyorum. Sadece okulda değil, okul dışında da onlarla anı biriktirmek çok hoşuma gidiyor. Çay mı kahve mi? Şunu da söyleyeyim, ben kahve kızıyım. Ben her şeyin kızıyım <laughs> sanırım. Ama ben kahveye bayılırım. En sevdiğim içecek. En sevdiğin film ya da dizi hangisi? Film sanırım Wednesday. Çünkü Jenna Ortega'yı çok seviyorum ve gerçekten bence çok başarılı bir oyuncu. <clears throat> Dizi olarak da sanırım Sen Çal Kapımı. Onun enerjisi o kadar farklı bir dizi ki çok seviyorum. Oyuncularına da bayılıyorum. Sosyal medyada en çok hangi uygulamayı kullanıyorsun? En çok kullandığım uygulama YouTube. Bir süper gücün olsaydı ne isterdin? Bir süper gücün olsaydı ne isterdin? Hangi süper gücü? ChatGPT yanlış yazmışsın. Ne isterdim biliyor musunuz? İnsanların zihnini okumak çok isterdim. Mesela diyorum ki kanka kombinim nasıl olmuş? Çok güzel. Ya da mesela bu video nasıl? Ha, çok güzel. Mesela babama video gösteriyorum. Ha, çok güzel yapıyor bana böyle. Onun zihnini okumak isterdim. Hani o sırada gerçekten ne düşünüyor çok merak ederdim. O yüzden o sırada zihnini okumak isterdim ama çok istediğim süper güç yok. Sanırım sadece zihnini okumak olabilir. En büyük hayalim ne? En büyük hayalim gerçekten ülkemize katkıda bulunabilecek bir avukat olmak istiyorum hukuk okuyup üniversitede. Şu ana kadar yaptığın en cesur şey neydi? Ben hoşlandığım kişiye dünyanın en açık şeyini yapmış olabilirim. Açılmasını. Bayağı bir açık açıldım. <laughs> Açık açıldım. Bu bence aşırı cesurdu. Kendi adı çok <laughs> değişikti. Evet, tatlı mı tuzlu mu? Tatlıyı da çok severim ama bazı tatlardan o kadar tiksinirim ki mesela şu an mesela yok ama baklavadan nefret ederim. Tuzlu olarak tuzlunun hepsini severim. O yüzden tuzlu diyeceğim. Asla yapmam dediğin ama yaptığın bir şey var mı? Asla yapmam deyip yaptığım bir şey yok sanırım. Ben sözümün arkasında dururum. Hatta mesela böyle hani yapmam diyorsam da onu yapmak istediğimde bile şey derim. Hani ben buna yapmam dedim. Kendime hani söz vermişim gibi hissederim. Kendime yalan söylemiş gibi hissederim ve onu yapmam. Böyle bir şey oluşuyor zihnimde. Hani kendime ihanet ediyormuşum gibi hissediyorum. En sevdiğim mevsim hangisi? Az önce de dedim ben yaz kızıyım. Bilmiyorum. Çok severim yazı. Evet. 5 sorumuz kaldı. Bir dakika. En sevdiğim mevsim hangisi? Pardon. 2 sorumuz kalmış. Seni motive eden bir söz var mı? Beni motive eden aslında çok bir söz yok. Küçük Prens'in bir tane sözü vardı ama onu bulacağım bir dakika size. Evet, söz biraz uzun ama o kadar anlamlı ve güzel bir söz ki bence. Kimsenin yıldızı diğerinin yıldızına benzemez. Gezginler için yıldızlar rehberdir. Bazıları için küçük ışık kaynaklarından ibarettir.
Alimler için bir merak unsurudur. Ama yıldızların ortak bir yanı vardır. Hepsi sessizdir. Senin yıldızlarınsa kimseninki gibi olmayacak. Küçük Prens. Ona en parlak yıldız yapmak senin elinde. Bunu çok seviyorum. Bunu bana öğretmenim şeyde yazmıştı. Belgemde. Ondan beri çok seviyorum.
Hayır.
Evet, belgemde yaz. Niye uyduruyorsun? Çok gıcık bir kardeşe sahibim. Yemin ederim belgemde yazdı. Evet. Şimdi bu kanalı açma sebebim ne? Bu kanalı açma sebebim çok sebebim gerçekleşmedi ama hani çok büyük gerçekten hani duygularımı paylaşabileceğim bir gerçekten büyük bir kanal oluşmasını istiyordum. Ama hala inanıyorum. Ben az önce de söyledim. İnancımdan vazgeçmem. Kendime bir söz verdiysem de onu tutarım. İnancımdan vazgeçmiyorum. Daha çok büyüyeceğiz. Ve ben şimdi bunları atınca bir iki görüntüleme olmayacak. 2 sene sonra bakacağım, böyle olmayacak. Bu kanalı açma sebebim dediğim gibi hani sosyal medyada da bazı şeyleri
Benim 100 abonem var.
<laughs>
Onun bu abonesi var.
sosyalleşmek aslında. Sosyal medyada sosyalleşmek. Çünkü hani mesela şu an size bir şeylerimi paylaşırken o kadar güzel hissediyorum ki kendimi. Çok hoşuma gidiyor ve yapabileceğime de inanıyorum her zaman. Kendime inanıyorum. O yüzden bu yüzden açtım. Bence güzel bir kapanış oldu. Sizi çok seviyorum. Öptüm. Bay bay. <laughs>